Merhaba arkadaşlar, hepiniz videoya hoş geldiniz. Yine bugün M E B'in üç adım deneme sınavlarından birinci adım dördüncü denemeye bakacağız. Hadi bakalım videoya başlayalım. Birinci sorumuz. Bir ölçüm aleti ile karşılaştırılarak niceliği sayısal olarak ifade edilen büyüklüklere fiziksel büyüklük denir. Fiziksel büyüklükler temel ve türetilmiş olarak sınıflandırılır. Kendinden başka bir büyüklüğü ölç-, ölçülmesine gerek olmadan ifade edilen büyüklüğe temel büyüklük adı verilir diyor. Hangisi temel büyüklük değildir demiş. Temel büyüklükleri hatırlayın arkadaşlar. Neydi? Kısa muz olarak kodluyorduk. İşte küt-, kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk, zaman şeklinde söylüyorduk. Şimdi akım şiddeti A ile gösterilir, temel büyüklüktür. Sıcaklık evet temel büyüklüktür. Madde miktarı moldür. Evet bu da temel büyüklüktür. Kütle zaten temel büyüklüğün başıdır arkadaşlar. Ondan sonra da kuvvet temel büyüklük değildir. Türetilmiş bir büyüklüktür diye söyleyeceğiz. İkinci soru. Maddelerin atomik özellikleri ve bağ yapıları birbirinden farklı olduğu için her maddenin yüzey gerilimi farklıdır. Bu nedenle yüzey gerilimi ayırt edici bir özelliktir ve her sıvının kendine ait bir yüzey gerilim katsayısı vardır. K L M sıvıların yüzey gerilim katsayıları L M K şeklinde olduğuna göre hangileri doğrudur diye sormuş. M sıvısının ıslatabildiği yüzeyleri L sıvısı daha kolay ıslatır. Şimdi M'nin yüzey gerilim katsayısı büyük. Ee, pardon küçük L'den. Şimdi bu yüzey gerilim dediğimiz muhabbet şöyle de söyleyeyim. Kohezyonla yine doğru orantılıydı. Yani L'nin kohezyonu, ondan sonra M'nin kohezyonu ve K'nın kohezyonu olacak. E, kohezyonlar bu şekilde sıralanıyorsa adezyonları da sıralamak lazım arkadaşlar. En büyük adezyon olan K'dır. Sonra arkadaşlar M'dir. Sonra da L'dir diyeceğiz. Peki M'nin ıslatabildiği yüzeyler L sıvısı daha kolay ıslatır diye söyleyeyim. L'nin arkadaşlar adezyon kuvveti daha küçük. Hatta şöyle de söyleyebiliriz, yüzey gerilimi daha büyük olduğundan dolayı burada arkadaşlar e, yanlış olacaktır. Tam tersi bir durum söz konusu olur. L sıvısının ıslatabildiği yüzeyleri K sıvısı daha kolay ıslatır. Burada arkadaşlar L sıvısının yüzey gerilim katsayısı büyük ve adezyon kuvveti küçük. Ve diyor ki K sıvısı daha kolay ıslatır. Şimdi arkadaşlar K'ya baktığınız zaman yüzey gerilimi daha küçük, yani e, adezyon kuvveti daha büyük. Evet, bu da doğru bir bilgidir. Sıvı yüzeylerine bak-, bırakılan metal bir iğne L sıvısına K sıvısına göre daha zor batar diyor. L'nin yüzey gerilim katsayısı K'dan daha büyük olduğundan dolayı arkadaşlar L sıvısına daha zor batacaktır diye söyleyeceğiz arkadaşlar. Neden adezyonu aldım? Onu da söyleyeyim. Adezyon kuvveti dediğimiz kavram hani bir sıvının dağılması, yani sıvı ile o yüzeye etki eden hani adezyon kuvvetiyle alakalı dağılması, yapışması, ıslatması şeklinde de söyleyebiliyorduk. O yüzden adezyonu da hani ele almış olalım. Üçüncü soru. Hava direncinin ihmal edildiği ortamda yerden V sıfır ilk hızıyla fırlatılan cisim maksimum yüksekliğe çıkmasına kadar geçen sürede yörüngesi şekildeki gibi verilmiştir diyor. Buna göre şekil birdeki potansiyel enerji zaman, şekil ikideki kinetik enerji zaman, şekil üçteki kuvvet yol grafiklerinden hangileri bu cisme ait olabilir diye söylüyor arkadaşlar. Şimdi Burada baktığımız zaman mesela direkt bana bu kuvvet yol grafiği hani gözüme çarptı. Bir kere şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu cisim yukarıya doğru fırlatılsın. Yukarıya doğru fırlatıldığında bunu yavaşlatan nedir? Ağırlığıdır. Ağırlığı nereye doğrudur? Aşağıya doğrudur arkadaşlar. M G aşağıya doğrudur. Ondan sonra işte yukarıdan aşağıya doğru hareket ettiği zaman da yine ağırlığı aşağıya doğrudur. Yani etki eden kuvvetler hep aşağı yönde. Yani bir yönde olacaktır. Bir yönde olacağı için arkadaşlar burada kuvvet yol grafiği yanlıştır. Buradaki A Y T atışlara da bir hani şöyle e, değinmek istiyorum. Atışlarda da arkadaşlar hani hava sürtünmesi önemsiz olan ortamda fırlattığımız zaman yer çekimi ivmesi etki edecektir. Bunu da bilmek lazım. Yani üç yok. Sonra gelelim ikinciye. Şimdi fırlatılıyor. Potansiyel enerjisi gitgide ne yapmış? Burada artmış. Kinetik enerjisi de ne yapmış? Gitgide azalmış. Evet, bunlar olabilir arkadaşlar. Çünkü yukarı doğru çıktıkça potansiyel enerjisi ne yapacaktır? Gitgide artacaktır. E bu potansiyelde hani e, kinetik potansiyele dönüştüğünden dolayı da bu iki grafikte de doğrudur. Yani cevabımız burada bir ve iki olur diyeceğiz. Dördüncü soru. Bazı durumlarda enerji kaybının en az olması için ısı iletim hızını arttırmak gerekebilir. Buna göre bir iki üç numaralı görsellerden hangileri ısı iletim hızını arttırma amacına uygun tasarlanmıştır diye söylüyor. Şimdi arkadaşlar ısı iletim hızını arttırabilmek için mesela birincisine baktığımızda kalorifer peteklerinin yüzey şekilleri. Burada yüzey şekilleri arkadaşlar daha girintili ve çıkıntılı olduğundan dolayı normal yüzeye göre daha büyük bir alan kaplayacaktır. Daha büyük bir alan kapladığından dolayı da ısı iletim hızını arttırmak için e, yapılmıştır diyebiliriz. Eski binalarda görülen kalın duvarlar. Şimdi bu kalın duvarlar arkadaşlar, yani şöyle bir hani şey çizersek eğer, şöyle bir baktığımızda S, D şeklinde yaptığımızda D burada kalınlıktır. D'yi ne kadar arttırırsan sen ısı iletim hızını da azaltmış olursun. Yani kalın duvarlar bu işin tam tersini göstermiş olur. Bazı binalarda görülen küçük pencereler. Küçük pencerelerde arkadaşlar ısı iletim hızını arkadaşlar S'yi yani azaltmış olacağız ve ısı iletim hızı da burada azalmış olacaktır. Cevabımız yani yalnız bir olur diyeceğiz. Beşinci soru. Bir elektrik devresinde bulunan iletkenden geçen elektrik akımı ile ilgili olarak yargılardan hangileri doğrudur diyor. Temel bir büyüklük olup uluslararası birim sisteminde birimi amperdir. Evet. Elektrik akımı temel bir büyüklüktür ve S I birim sisteminde de birimi amperdir diyeceğiz. Yönü iletken içinde hareket eden serbest elektronun hareket yönüne ters yönde kabul edilmiştir. Evet arkadaşlarım. Bu da doğrudur. Bir bilgidir. İletkenin uçları arasındaki potansiyel farkı azalttıkça iletkenden geçen akım şiddeti artar. Şimdi şöyle bir bakalım. V eşittir I çarpı R mi? Burada e, direnç aynıysa arkadaşlar diyor ki potansiyel fark azaldığı zaman akım şiddeti artar. Böyle bir şey olmaz. Potansiyel fark azaldığı zaman arkadaşlar akım da e, azalacaktır diye söyleyeceğiz. Yani cevabımız bir ve iki olacaktır.
Altıncı soru. K L cisimleri içinde su bulunan A B kaplarında şekil gibi dengedeyken A kabındaki musluk açılıp su akışı tamamlandığında B kabındaki su seviyesi birinci seviyeden ikinci seviyeye yükseliyor. Peki buna göre hangileri doğrudur diye sormuş. Şimdi arkadaşlar birinci kaba baktığımız zaman, yani A kabına baktığımızda musluktan hani e, buradan suyu aktarıyoruz. Şimdi burada hani T bir ip gerilmesiyle alakalı konuştuğumuzda arkadaşlar burada K cismini etki eden bir kaldırma kuvveti var. Şimdi F K dediğimiz kavram V batan D sıvı G'dir, doğru mu? Şimdi burada K cismi e, bütün sıvı içerisindedir. E, o zaman burada K'ya hani e, sıvıya batan hacim ne yapacaktır? Azalacaktır. E, sıvıya batan hacim azaldığından dolayı da kaldırma kuvveti de azalır. Yani bunu yukarıya doğru olan hani kaldırma kuvveti azalıyorsa o zaman T bir ip gerilmesi de artacaktır diyeceğiz. Azalacaktır demeyeceğiz. Peki bu birincisi. İkinciye baktığımızda T iki ip gerilmesi kuvveti azalır. Burada arkadaşlar musluktan su akıyor. Su ikinci seviyeye kadar doluyor. Şimdi burada T ip gerilmesi için aşağıya doğru bir ağırlığımız var ve T iki ip gerilmesi var ve yukarıya doğru da kaldırma kuvveti var. O zaman F K dediğimiz kavram G artı T iki şeklinde yazabiliriz. E şimdi F K <clears throat> burada yine V batan D sıvı G kavramından kaynaklı. Üzerine su aktığı zaman V batan artacaktır ve kaldırma kuvveti de artacaktır. O zaman e, G ağırlığı aynı kalacaksa eğer o zaman da ne dememiz lazım arkadaşlar? T iki ip gerilmesi artması lazım. Yani azalması yanlıştır diyeceğiz. L cismini etkeden kaldırma kuvveti artar. Evet, kaldırma kuvveti batan hacmi arttığından dolayı o da artacaktır diyeceğiz. Yani cevabımız yalnız üç B şıkkı olur. Yedinci soru. Bir öğrenci sırasıyla ve ayrı ayrı X, Y, Z aynalarının karşısına geçip oluşan görüntülerin özelliklerini aşağıdaki gibi not almıştır. Diyor ki X aynasına yaklaştığımda görüntüm giderek büyüdü. Y aynasına uzaklaştığımda görüntüm büyük, büyüklüğünde herhangi bir değişiklik olmadı. Z aynasına yaklaştığımda görüntüm giderek küçüldü. Tüm aynalarda oluşan görüntüm düzdü şeklinde de söylüyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada ilk başta Y'ye bakalım, tamam mı? Y aynasında ulaş, uzaklaştığımda görüntümün büyüklüğünde herhangi bir değişiklik ol-, olmadıysa o zaman Y düzlem aynadır diyelim. E peki bunu bir atalım kenara. X'e bakalım. X aynasına yaklaştığımda e, görüntüm giderek büyüdü. Şöyle bir baktığımızda arkadaşlar mesela tümsek ayna için konuşuyorum. Tümsek aynada şöyle iki tane cisim alalım. Burada işte K geride, L de ilerideki olsun. Şimdi bunun görüntüsü nasıl çiziliyordu? Şöyle çiziyorduk. Bu da şöyle odak noktasında olacak şekilde hani uzantısı. Şöyle baktığımızda L'nin görüntüsü biraz daha büyüktür. K'nın görüntüsü biraz daha küçük oluyordu. O zaman hani X tümsek aynadır diyebiliriz. Peki neden çukur aynadır diyemeyiz? Şimdi bakalım arkadaşlar. Mesela şöyle Baktığımızda mesela arkadaşlar burada ne diyelim? İşte merkezden odağa doğru gittikçe olsun, tamam mı? Şimdi merkezden odağa doğru gittikçe veya şöyle söyleyeyim işte üç F'ten, hani üç F'ten merkeze diye diye gitsin. Şimdi üç F'teki görüntü ne yapar arkadaşlar? Hani üç F'teki görüntünün, cismin görüntüsü yine burada bir buçuk F'tedir ve terstir. Tüm aynalarda oluşan görüntüm düzdü diyor. Yani bu biraz sağlamadı oldu. Yani X çukur ayna olmuyor arkadaşlarım. Ondan sonra mesela ne diyebiliriz? Z için bakalım. Z aynasına yaklaştığımda görüntüm giderek küçüldü diyor. Burada da şunu söyleyebiliriz. Bakın. Şimdi mesela çukur ayna özellikleri olarak arkadaşlar e, görüntü düz olacaksa ve gitgide de küçülüyorsa hani şimdi buradaki hani Z çukur aynası olarak kabul ederek hani e, başlayalım işe. Mesela odak noktasında olsun cisim. Burada e, bundan sonra hani cisim sonsuz olur. Ondan sonra sonrasında arkadaşlar odaktan bu tarafa doğru aldığımızda artık görüntü diğer tarafta olur. Mesela odağın yarısında olursa karşı tarafta arkadaşlar eksi F'de olur ve ne yapacaktır? Ee, burada düz bir görüntü olacaktır. Peki şimdi odaktayken sonsuzda ve belirsiz. Belirsiz demek yani küçüklük olarak değil büyüklük olarak sonsuz boyutta olacaktır. E gitgide burada arkadaşlar odağın yarısına geldiğinde eksi F'te iki katı kadar olacaktır ve tam olarak aynanın önünde olduğu zaman da yine kendi boyutuna eşit olacaktır diyeceğiz. Yani hepsi vardır diye söyleyeceğim arkadaşlar. Yedinci soru da bu şekildeydi arkadaşlarım. Birinci adım dördüncü denemenin sonuna geldik. Hadi bakalım bir sonraki videoda birinci adım beşinci denemeyi çözelim. Görüşürüz.